Ben Deniz Aygen, Edremit Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdür Vekiliyim. Ee, şu an e, arkamızda gördüğünüz Kadın Yaşam Merkez, Merkezlerimizin ürünleri. Burada bizim e, kadınlarımızın emekleri sergilenmekte. Amacımız e, yaptığımız kurslarda eğitim alan kursiyerlerimizin yaptığı ürünleri satarak hane ekonomisine katkı sağlaması. Gördüğünüz e, bütün ürünler eğitimleri alan kursiyerlerimizin ürünleridir. E, hocalarımız şu anda onların ürünlerini satmakta ve onlara destek sağlamakta. Yani e, aslında çok uzun zamanımızı aldı. Biz e, direkt bu e, fuar odaklı değil de zaten önümüzde bir fuar e, olacaktır. Öncesinden hazırlıklı olalım diye çalışmalarımıza çok önceden başladık. Yaklaşık üç aydır e, fuarlara yönelik çalışmalar yürütüyoruz. Şimdi yaklaşık beş aydır bizim eğitimlerimiz başladı ve devam ediyor. Öğrencilerimizin birçoğu özel sosyal medya hesapları kurarak aldıkları eğitimlerle yapmaya başladıkları ürünleri satmaya başladı. O şekilde bir kazanç sağlıyorlar. Biz bunun dışında sürekli zaten sergi ve fuarlara Edremit Belediyesi olarak katılarak kadınlarımızın yaptığı ürünleri satmalarını bu şekilde katkı, yani hane ekonomisine katkı sağlamalarını hedefliyoruz. Bundan önce de sergiye katıldık. Yaptığımız programların içine onların çalışmalarını dahil etmeye de devam ediyoruz. Kesinlikle özellikle Belediye Başkanımız Sayın İsmail Sayın bu noktada bize destekleri çok fazla. Ee, yöresel ürünler e, pazarımız var biliyorsunuz. Orada da bizim için özellikle kadınlarımızın yaptığı ürünleri sergileyip satabilmemiz için bir alan e, tahsis edilecek. Bu fuarlar da gene başkanımızın e, bizi yönlendirmeleriyle e, sürekli katıldığımız etkinlikler. Çok yoğun bilgi var. Hafta sonu daha da arttı bu ilgi. Eminim ki ilerleyen zamanlarda daha da fazla olacak. Ee, yani Edremit Belediyesi standımıza karşı ilgi de çok fazla. Hatta şöyle söyleyeyim, diğer standlarla karşılaştırmaları falan yapıyorlar. Ee, ve e, rağbetin daha fazla olduğunu, ürünlerimizin çok güzel olduğunu, yani bu noktada vatandaştan da geri dönütler çok güzel.
Edremit Belediye Başkanı Sayın İsmail Sarı'ya bir selam gönderelim mi?
Tabii ki Belediye Başkanımız Sayın İsmail Say'a teşekkürlerimizi iletiyoruz, e, selamlarımızı iletiyoruz.